Şu an sen de ev modundasın. Biliyorum. Ana! Ev makyajı yapacağız. Çok kolay, az ürün. Hadi başlayalım.
Hadi Arif, başlayalım.
Çok seviyorum. Cilde çok güzel bir parlaklık veriyor. Ayrıca bu ürünle uyuyabiliyorsun.
Gecelerde düşerdi ya hayali.
Bu benim için çok okey. Kaşlarımı sabitlemeden önce acaba ne yapıyordum? Ya da ne yapıyorduk? Mutluluk üzerinde kesinlikle bir etkisi olduğunu düşünüyorum.
Vay vay Demet ablam hoş geldin.
Kontürle çok hafif göz çevreme geçeceğim. Bu kadar. Aynı şekilde kirpiklerimi kıvırmak da beni çok mutlu ediyor. Biz kadınlar bence çok benzer şeylerden mutlu oluyoruz. Çok küçük şeylerle mutlu olabiliyoruz. Yani şunu yaptım diye mutlu oluyorum.
Çenem kilitlendi.
Niye?
Ne bileyim aa.
Kirpiklerini kıvırdığında uçlarına sürersen aslında kirpiklerini kıvırıp sabitlemiş oluyorsun. Ama diplerine sürdüğünde kirpiklerin bir noktada ağırlık yapabiliyor.
Okey okey.
Likit allıkları daha çok seviyorum. Bence daha fresh bir görüntü veriyor.
Dilini hani doğru söyleyişini sevdim.
Şöyle şakaklarıma sürüyorum.
Oha. Oha.
Evde highlighter sürmek mi? Ama benim vazgeçilmezim gerçekten. Sağlıklı bir görüntü sağlıyor bence. Rujumu sürekli yenilemeyi sevmiyorum. O yüzden genelde tint kullanıyorum.
Beni ilgilendirmiyor hanımefendi.
Ev makyajım bu kadardı. Bence çok fresh, çok aydınlık ama çok da uğraşılmamış, çok da vakit almayan bir makyaj. O
Hızlı olma, tamam mı? Çok hızlısın.
yüzden bu makyajı çok seviyorum. Beğendiyseniz siz de kendinizde uygulayabilirsiniz. Öpüyorum.
Beijinho. Ave Maria.